Allah'ın dininde buna müsaade yoktur. Bakın ne diyor Rabbimiz? Kocası ölmüş olan kadınlar yeterabbesne bi enfüsihinne erbaate eşhurin ve aşra. Kocasının ölümünü ölüm tarihinden itibaren 4 ay 10 gün beklesinler. Yeterabbasna, bekleyecekler. Bi enfüsihinne, bizzat bekleyecekler. Erbaate 4, eşhurin ay ve aşra 10. 4 ay 10 gün bekleyecekler. Kocalarının ölümünden 4 ay 10 gün geçinceye kadar evlenmek yasak, yasak, yasak. Haram. Allah sınır koydu, hüküm koydu. Gördün mü? İşte hayır diyorlar ya, Allah karışmasın ya, niye bu kadın 4 ay 10 gün beklesin? Bak zorluyor laikler. Allah karışmasın. Ya nasıl Allah karışmasın? Bu kadını Allah yaratmadı mı? Ha, yarattı. Allah yarattığı yerde dursun, karışmasın diyor. Karışma. Yarat, otur. Böyle bir oyun oynanıyor. Böyle Allah olur mu ya? Neuzubillah. 4 ay 10 gün bekleyecek. 4 ay 10 gün beklemeden evlenen kadın zina etmiştir, fuhuş yapmıştır. 4 ay 10 gün beklemeden dünyanın en büyük adamı o kadının nikahını kıysa o kadın zaniyedir, zina etmiştir. Nikah saymıyor Cenab-ı Hak. Bekleyeceksin. Emir böyle, hüküm böyle. Kadını kim yaratmışsa onun hakkında hüküm koyma hakkı onundur. Senin değil, Allah'ındır. Sen yaratıcı değilsin ki hüküm koyasın. Allah'ın hakkıdır bu. Yaratma hakkı kimdeyse onunla ilgili hüküm koyma hakkı da onundur. İşte Ebu Cehil bunu kabul etmiyordu. Çağdaşlar bunu kabul etmiyor. Feministler bunu kabul etmiyor. Laikler bunu kabul etmiyor. Demokratlar bunu kabul etmiyor. Yok diyor, biz kendimiz istediğimiz gibi ayarlayalım. Allah niye karışıyor? İşte felaket buradan kaynaklanıyor. Bak, vellezine yeteveffevne minkum ve yezerune ezvaca. Karıları geriye kalmış olanlar. Erkekler ölüyor, kadınlar geri kalıyor. Kocası ölür ölmez bu kadın evlenemez. Allah'ın hükmü var. Ne kadar? 130 gün. Yani 4 ay 10 gün. Niye acaba Cenab-ı Hak ne sebepten böyle bir beklemeye mecbur etmiş karıyı? Allah niçin haşa bu kadının hürriyetini kısıtlamış? Çağdaşlar öyle diyor. Allah kadının hürriyetini kısıtlamış diyor.
Allah haşa kadınların özgürlüğünü sınırlamış diyor. Hala bakın Allah aşkına. Kadın özgürlüğü. Hayır. Kadından gaye var, kadının manası var, kadının gayesi var, kadının yaratılış sebebi var. Kadının yaratılış farkı var. Kadındaki bazı organlar erkeklerinkinden farklı. Kadında rahim denen bir organ var mı yok mu? Var, organ, rahim organı var. Rahim ne işe yarar? Çocuk yapmaya yarar. Çocuğun 9 ay 10 gün yetiştiği yerdir rahim. Bu erkekte yoktur. Binaenaleyh bir kadın kocası öldükten sonra 3 gün 5 gün sonra evlenseydi, hikmeti de bu. Evlenseydi kadın, bir zaman sonra o yeni evlendiği erkeğin nikahındayken kısa bir zaman sonra hamile kaldığı ortaya çıksaydı. Aa, kadın hamileymiş. Hamile olduğu meydana çıktı. Demek ki rahminde çocuk var bu kadının. Karnında çocuk var. Ortaya çıktı. İşte problem başlıyor burada. Bu kadının rahmindeki, karnındaki çocuk acaba ölen kocasından mı, öldükten 3 gün 5 gün sonra evlendiği yeni erkekten mi? Vallahi belli olmaz. Ölen kocadan mı hamile kalmıştır, yeni evlendiği erkekten mi hamile kalmıştır? Belli olmak tehlikesi, belli olmamak musibeti karşısında 130 gün bekleyecek kocası öldükten sonra, o 130 gün zarfında hamile olup olmadığı meydana çıkacak zaten. Hamile olmadığı meydana çıkarsa ne ala, temiz temiz evlenebilir. Hamile olduğu meydana çıkarsa çocuğun babası belli olur. Ve o çocuğu doğuruncaya kadar da evlenemez. Bakın bütün bu sınırları koyan insanlar değil Allah'tır. İşte laikler bu sınırları kabul etmiyorlar. Çağdaşlar bu sınırları kabul etmiyorlar. Allah'ın koyduğu bu sınırları kadın özgürlüğüne indirilmiş darbe sayıyorlar. Görüyor musunuz? Mesela ne diyor? Zaruret halinde bir erkek nikahı altına birden fazla kadını alabiliyor. Bir erkek zaruret halinde, ama zaruret halinde birden fazla kadını nikahı altında toplayabilir. Allah buna bir ruhsat vermiş. Hemen oradan soruyor.
Öyleyse diyor bir kadın da aynı anda istediği erkeklerle cinsel alakada bulunmalıdır. Bir kadın aynı anda hem Ahmet'le evli olmalıdır, hem Mehmet'le evli olmalıdır, hem Hasan'la hem Hüseyin'le diyor. Kadın da aynı erkekler gibi istediği erkeklerle alakadar olmalıdır. İstediği kadar erkeklerle cinsel alaka içinde olabilmelidir. Allah bir erkeğin nikahında birden fazla kadının toplanmasına müsaade etmiş de niye bir kadını istediği kadar erkekle yatmaya müsaade etmemiş? Demek ki Allah kadın hürriyetine karşıdır diyor. Ve bunları tartışıyorlar. Ama kaçırdıkları nokta, şaşırdıkları nokta kadının erkek gibi olmadığı. Kadında rahim var. Aynı anda hem Ahmet'in hem de Mehmet'in hem Hasan'ın hem Hüseyin'in dört erkeğin karısı olan bir kadın, dört tane erkeğin karısı, aynı anda dört erkek. O kadın hamile kalınca, rahminde çocuk, cenin teşekkül edince, bu dört tane kocası olan kadının rahmindeki çocuğun babası belli olur mu olmaz mı? Vallahi olmaz. Ahmet'ten mi kaldı, Mehmet'ten mi kaldı, Hasan'dan mı kaldı, Hüseyin'den mi kaldı? Belli olamayacağı için kadının bu yaratılışının farkından dolayıdır ki birden fazla erkekle aynı anda nikahlı olamaz. Sırf neslin, zürriyetin, çocuğun sıhhati için. Ama çağdaş dünya veya laik dünya kadını sadece zevk aleti, cinsel arzuları tatmin eden seks aleti, zevk aleti kabul ettiği için, çocuk doğurma problemi olmadığı için bir kadın istediği kadar erkekle düşüp kalkabilmelidir. Bu hürriyet ona verilmelidir diyorlar. Verilirse ne olur? İşte Avrupa'daki ve Amerika'daki sosyal yapı meydana gelir. Vallahi şu anda Amerika'da resmi elimizde raporlar var. Raporlar var. Defterimde de yazılı bunların miktarları, rakamları. 100 tane çocuk dünyaya geldiği zaman 24 tanesinin babası belli değil. Şu anda Amerika'ya başkan seçilen Bill Clinton namındaki kişi, şu anda Amerikan Cumhurbaşkanı olan kişi, bütün dünyanın her tarafına yayın yapan yayınlarla, televizyonlarla duyurulduğu gibi babası kesinlikle belli değil.
Cinsel özgürlükten kaynaklanan bir nesillerin babalarının belli olmaması hali var. Çünkü Amerika'da, Avrupa'da bir kadın birden fazla erkeklerle düşüp kalkabiliyor. Yasak değil, serbest. Serbest hayat, çağdaş hayat. İstediği erkeklerle cinsel alakada bulunabiliyor. Hiçbir sınırlama yok. Hamile kalınca da kimden kaldığını vallahi bilmiyor. Sınır tanımıyorlar. Bunun da sebebi efendim Allah yaratmaya karışsın, yarattığı yerde dursun, insanların yönetimine, idaresine Allah karışmasın. Buradan kaynaklanıyor. Bu inanç veya bu düşünce asla İslami olamaz. Bir insan Allah vardır dese bir Müslüman, Allah birdir dese, amenna ve saddakna dese, abdest alsa, namaz kılsa, hacca gitse, ama efendim Allah yaratıcımızdır ama yönetim işine, devlet işine